Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız sizler için 2022 Şubat ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar sizler de kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım Balık burcu arkadaşlarımızı ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz nedir? Yakın geçmişten olmuş. Aklınızda ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Ve sizler için sonuç. Etki ne olacak ki sizde bu durumlar yaranacak arkadaşlar? Etki ne olacak sizde bu durumlar yaranacak? Şubat 2022 Balık burcu. Güneş ve yükselen burcu Balık. Merkez enerjiniz, yakın geçmiş düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, sonuç. Şimdi burada 9 kupa görüyoruz arkadaşlar. Ve kupa prensi var. Güzel enerjidir. Daha çok duygusallıktır. Daha çok kendisi için yaşamaktır. Daha çok yeme, içme, eğlence, gönül işleri, yani burada tılsım yok. Bir tutarlı, bir güvenilir, bir evrak veya finans değil. Burada duygusal, emosyonel bir durum var ve biraz egoistçe yaşayan bir erkek var. Zengin bir insandır ya da kendine yeten bir insandır. Bu insan bekar hayatı, evli bile olsa bekar hayatı sürüyor. Yani böyle o tarz yaşıyor. Tek başına, ama yanında kadın falan yok görüyorsunuz. Tek başına gitmiş, oturmuş, yeme, içme, eğlence havasında ve kupa uzatıyor birilerine. Bunu erkekler siz de yapabilirsiniz. Kendi başınıza yaşıyorsunuz. Herkese de böyle kupayla gidiyorsunuz. Herkesle iyi anlaşıyorsunuz. Güzel güzel konuşuyorsunuz, haberleşiyorsunuz. Ya da duygusal bir yükseliş var. Kadın da olsanız, erkek de olsanız bir duygusal bir doyum var hayatınızda. Bu sizin girişinizdir. Ya da dediğim gibi böyle bir erkek var, size kupa uzatıyor. Peki. Merkez enerjiniz nedir? Aha. Şimdi niye böyle oldu? Şimdi tılsım şövalyesi duraklamadır. Yavaş hareket etmektir. Finans durumlarıdır. Yavaş ilerleyen ilişkilerdir. Durumlardır. Tıkanıklıktır. Ve burada kupa Kralı var. Kupa kralı su grubundan balık, yengeç, akrep veya duygusal davranan ama hareket etmek istemeyen bir insan. Bazılarınızda içkiyle ilgili durumlar olabilir. Çünkü burada da kupalar var. Burada da kupa var görüyorsunuz. Erkekler için içkiyle ilgili durumlarınız olabilir. Bazılarınızda hep duygusallık. Yani bir ilerleme yok. Hep vaatler verip ama hep kupayla geliyor. İnsan bir harekete geçmiyor, bir şey yapmıyor. Sadece emosyonel güzel sözler, ondan sonra boş vaatler, bununla ilgili bir bitiş geliyor. Bazılarınızda şöyle bir durum olabilir. Yeme, içme, kutlama, eğlence dönüşü. Dikkatli olmanız lazım. Genç insanlar var burada. Birisi biraz daha olgun yaşta, birisi genç. Bir fren falan durumlarında dikkatli olun arkadaşlar. Yani içkiliyseniz, araba kullanıyorsanızsa çok dikkatli olmanız lazım. Bazılarınız için geciken finans durumlarıyla ilgili hep emosyonel iniş çıkışlar yaşıyordunuz. Bazılarınızda toprak grubundan bir insan var. Boğa, Başak, Oğlak genç bir enerjidir. Bir tarafta da kupa kralı var. Su grubundan insanlar, burada erkekler daha çok gündemde görüyorsunuz. Kadın yok. Her yerde erkek var. Burada da erkekler var. Burada da erkekler var. Ve buraya bir bitiş geliyor. Yani transformasyon, ölüm geliyor. Bir şey bitiyor, gündemden kalkıyor. Köklü bir değişim var. Her şeyi sıfırlayıp yeniden bir başlamak olacak. Bu gecikme, bu boş boş konuşmalar, boş boş vaatler nedirse bunları bitirmeniz çok güzeldir. Yani bunları gündemden kaldırıyorsunuz. Bu güzel bir şeydir. Ama onun dışında dediğim gibi içkili araba kullanmayın, yola çıkmayın. Ya da sinirlenip bir şeylere emosyonel davranıp trafiğe çıkmayınız. Bazılarınızda gönül işlerine, yeme içme kutlamalara, ne bileyim işte gecikmelere, yavaşlamaya, bunlara son vereceksiniz. Şimdi gidişata bakacağız. Belki daha aktif, hareketli bir ruh haline bürüneceksiniz. Yakın geçmişten olmuş. Altı kupa, bu sizin geçmişinizdir, soyunuzdur, kökünüzdür, ailenizdir. Çocuklarla ilgili durum olabilir veya ailece size yakın insanlar ya da geçmişte tanıdığınız insanlar ve burada bir baskı var, bir kontrol altına alma çabası var durumu. Bu Daha önce yaptığınız işler de olabilir veya çalıştığınız kurumlarda olabilir. Ama daha çok aile görüyoruz burada. Geçmiş, köklerimiz, aile ve durumu kontrol etmeye çalışmak. Kadın burada görüyorsunuz aslanı kontrolü altında tutuyor. Ona istediğini yaptırmak istiyor. Yani bir baskı uyguluyor bu aslan onu dinlesin diye, onun istediğini yapsın diye. Peki aklınızda ne var? Aklınızda da değnek kraliçesi var arkadaşlar. Değnek kraliçesi, aslan, koç, yay. Bir kadın bir şey elde etmiş. Burada bir kadının eline bir şey geçmiş. Bir nimet geçmiş, bir bolluk, bir bereket, bir şey. Yani bilmiyorum artık kadın bir şey kazanmış durumda. Bununla ilgili hani ya da sizin bir ödemeniz vardı bu kadına ya da bu kadınla ilgili bir durumunuz vardı. Kadınların bu aktiflik, harekete geçme veya her şeyi kendim yaparım havası ya da bonkörlük, el açıklık, anlayış göstermek, yardım etmeye çalışmak, bunlar hepsi bitiyor. Bunlar hepsi bitiyor. Yine ölüm geldi. İkinci ölüm geldi arkadaşlar. İkinci transformasyon geldi aklınızda. Yani erkekler hayatınızda sizi çevrenizde aslan koçaya böyle bir kadın vardıysa bununla ilgili aklınızda bir bitiş, bir transformasyon artık gündemden kaldırmak var. Burada görüyorsunuz ki dul bir insan var, mezar başında oturmuş ve aklınızda da bir bitiş, ikinci bir ölüm, yani çok ciddi bir durumunuz var arkadaşlar. Bilmiyorum, birisinden ayrılabilirsiniz ya da bu siz ay burcunuza da bakın. Kadınlar Venüs burcunuza bakın. Erkekler Mars burcunuza bakın. Ve yükselen burcunuza da bakın lütfen. Neyse, aklınızda burada bir bitiş var, bir transformasyon var. Dediğim gibi aslan, koç, yay böyle bir kadın ya da bolluk bereket getiren bir kadın var burada ya da kendinden emin, hayatının her türlü her şeyini kendisi idare ediyor, yönlendiriyor. Hayatın kontrolü kendi elindedir. Belki burada geçmişle alakalı bir baskı durumu neydiyse ondan sıkılmış, bunalmış, yorulmuş da olabilirsiniz ve aklınızda artık bu durumu bitirmek var. Duygusallığı yavaşlamayı bitirmek var. Peki hedefinizde ne olacak? Hedefiniz güzel. Emosyonel bir durum var arkadaşlar. Yolculuk var.
Bir başlangıç var. Yani duygusal durumla ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir yolculuk ama şimdilik bir emosyonel bir gerginliğiniz var. Bu gerginlikle ilgili, bu durağan bir durumla ilgili yani çünkü burada görüyorsunuz şelale, yani su akıyor, insan at oradan zorla geçmeye çalışıyor. Erkek de bir kadını kurtarmaya çalışıyor. Yani hedefinizde burada <clears throat> birinin, burada belki bir kadının bir zor durumu var, bir bitişi. Bir kadın, bunu sizinle ilgisi yok. Bir kadın bunu yaşıyor. Bir transformasyondan geçiyor. Sizin ona yardım etmeniz lazım. Belki birilerini kaybetmiş insan, ne bileyim işte Allah korusun. Yani tanıdığınız bir insandır. Sizinle alakası pek yok ama çevrenizden birisidir. Yardıma ihtiyacı var. Ne bileyim birisini, yakın birisini kaybetmiş olabilir ve artık sıfırda kalmış. Siz onunla bir canlılık, bir başlangıç, yardım etmek istemek ya da bir şeyleri tekrar canlandırmak, bu size yakında olsa, çevrenizden birisi de olsa bir yardım etmek veya bir başlangıç. Erkekler, bu sizin işle ilgili de durumunuz olabilir. Alacağınızı aldınız, ödeyeceğinizi ödediniz. Şimdi hedefinizde yeni yolculuklar, yeni başlangıçlar var. Gidişatta ne olacak? İki tane büyük arkana geldi. Joker ve yıldızlar. Elimize yeni fırsatlar sunulacak. Ya bize yardım eden vefalı insanlar, sadık insanlar var. Bazılarınızda ev hayvanları olabilir. Yeni fırsatlar, yeni hedefler belirleyeceğiz kendimize ve uzaktan uzağa bir şeyleri dürbünlemeye çalışacağız. Bu sizin hedefinizde yapacaksınız değil, olacaklar bunlardır. Yollar arayacaksınız. Bu fırsattan, bu anahtarlardan faydalanmak için ve uzaktan uzağa bir durumu değerlendirmeye çalışacaksınız. Uzakta ne olup bitiyor? Burada bir bitişler oldu. Şimdi sıfırlandık. Ya da birileri bir durum sıfırlandı. Şimdi eline yeni fırsat, anahtar geçti. Acaba bundan sonra ne yapacak? Bu sizden uzak mesafede olan insanlar da olabilir. Durumlar da olabilir. İnternet üzerinden yazışmalarınız, konuşmalarınız, haberleşmeleriniz olabilir. Yeni fırsatlar, yollar arayacaksınız. Gelecekle ilgili bir hedef belirlemek olabilir. Onun dışında artık geleceğe yöneleceksiniz. Yani bazılarınız bu astroloji eğitimine yönelebilirsiniz. Daha çok ilginizi çekebilir. Bazılarınızda yolculukla ilgili ya da çocuklarla ilgili bir durum var. Güzel bir gidişat, güzel de şimdi temiz, saf, açık, şeffaf, sıfırdan yeni bir yola, yeni bir hedefe doğru yürüyoruz. Yeni yeni tanışma istekleri olabilir. Yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler, Bu işte olsa, özel hayatta olsa her şeyi sıfırlayıp yeniden başlamak. İnternet üzerinden çok fazla yazışmalarınız, konuşmalarınız, haberleşmeleriniz bu illa olacak değil. Şimdilik araştırıyorsunuz, arıyorsunuz. Peki sonuç olarak ne olacak? Evet işte bakın sonuç olarak pek de iç açıcı bir durum olmadı. Hedefiniz güzel ama bu bitiş ve bu soğukluk, uzaklık, gidişattaki soğukluk, uzaklık sizi böyle bir duruma getiriyor nedense. İkilem. İkilemdesiniz, ne karar vereceğinizi bilmiyorsunuz. Ya da burada birisinden bir haber bekliyorsunuz. Ya da çevrenizde bir kadın var, o sizden haber bekliyor ama bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda, kendisini tam göstermiyor. Siz de orada ne olup bittiğini bilmiyorsunuz ve eliniz kolunuz bağlı, korkuyorsunuz, üzülüyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, kendinizi tutsak gibi hissediyorsunuz. Bu ikili durumdan nasıl çıkarım, nasıl kurtulurum, nasıl çözerim bu durumu diye korkular içerisindesiniz sevgili balıklar. Daha çok erkekler için geçerlidir bu. Elimiz kolumuz bağlı, tutsak gibi yerimizden kıpırdayamıyoruz. Kızlarımız sizler için böyle bir erkek olacak gündeminizden sonuç olarak siz de ondan haber bekleyeceksiniz. Acaba ne olacak diye ve ikilemde kalıyorsunuz. Peki bakalım neyle sonuçlanacak sizler için sevgili balıklar. Güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız sonuç olarak. Arkadaşlar bunu 10 gün içerisinde de yaşayabilirsiniz. Bir ay içerisinde de, 3 gün içerisinde de. Yani bu illa tüm aya yayılacak değil. Hani bu erkek nedir? Önce ona bakalım. Bu erkek niye böyle bir durumda? Bu kız niye böyle şaşkın? Ne bekliyor? İkisi arasındaki durum nedir? Ve sonuç olarak balıklarımız, kadın da olsanız erkek de olsanız size ne gelecek? Kılıç kralı var burada. Sert verilmiş bir karar var. Hukuki işlerde olabilir veya avukatlar, doktorlar veya bir şey kesip atıyor. Erkek bir şey kesip atıyor. Çok soğuk, sert duruyor ama verdiği karardan kendisi de memnun değil. Nedir? Bir sorgu, bir hesap sormak insana, bir geçmişi ortaya dökmek. Yani bir de karmik bir durum var burada. Bu kız nedir? Kız da barışmak istiyor nedirse artık bir anlaşmak istiyor kız. Erkek belki bir canlansın her şey. Bir arama bekliyor olabilir. Kadınlarımız bir küslüğünüz varsa, bir bitiş varsa buradaki bitiş var. Burada da uzaktan uzağa takip var. Erkek bekliyor ki onu birileri arasın. Yani kızla, kadınla bir küslüğünüz varsa ya da bir kurumla, bir yerle erkek bekliyor ki onu bu durumdan çıkarsınlar. Artık yüksek mahkeme Yani üstü kapalı hiçbir şey kalmasın. Çözülsün, durum çözülsün, açılsın her şey. Gün yüzüne çıksın. Bu durumdan, tutsak durumdan kurtulsun diye erkek bekliyor. Kızın konuşmaları, anlaşmaları var ya da karşı taraf, bu illa kadın olmak, kız olmak zorunda değil. Burada konuşma, anlaşmalar, partnerlik var ya da barış isteği var ya da bir araya gelip tekrar karşılıklı konuşmak, anlaşmak, bu işi yürütmek. Yine söylüyorum, işte olsa, özel hayatta olsa ikisi arasında ne var? Yıkım olmuş ikisi arasında, dağılmış, dökülmüş bir şeyler. Ani şok durum, olay beklenmedik bir şekilde bir ayrılık, bitiş. Bu iş yeri de olsa, finans da olsa, ilişkide olsa böyle bir durum var. Peki sonuç olarak size ne gelecek? Merak etmeyin arkadaşlar, gönlünüzü alacaklar. Ya siz alacaksınız ya sizin gönlünüzü alacaklar. Kupa şövalyesi var burada. Evet, çok ciddi olaylarınız var. Ne yalan söyleyeyim. İki tane ölüm geldi. Ciddi transformasyon, ciddi bitiş. Bir tane de kule geldi. Yani en zor olan enerjiler geldi size. Ama merak etmeyin, burada kupa şövalyesi var. Barışacaksınız. Bu böyle bitip gitmeyecek. Peki bakalım 1 Mart'a neyle giriyorsunuz? 1 Mart'a neyle giriyorsunuz? Sevgili balıklar, güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız. 2022 1 Mart'a neyle giriyorsunuz? Bu arada bu kızın başka bir partnerliği de olabilir. Durun şimdi size <laughs> söyleyeceğim. 1 Mart 2022 balıklarımız neyle giriyorsunuz? Şimdi arkadaşlar, siz bu insanla tamamen bitirdiyseniz durumu, bu yıkım artık hayır olmaz, gerçekleşmez diyorsanız kadınlar için geçerlidir. Burada size teklifler geliyor. Gerçi erkekler için de geçerli olabilir. Her nedirse ya barışacaksınız, bir teklif gelecek size, gönül alma. Daha çok kız burada görüyorsunuz ki barışmak istiyor ya da başka bir yerden bir teklif geliyor size, siz başka partnerliğe yöneliyorsunuz. Her nedirse güzel olacak. Çünkü burada da bakın travmatik bir durum vardı. Bir şey kesilip atılıyor. Kafa karıştırıcı, mide bulandırıcı durumlarınız vardı. Hep böyle hep bulanık. Yani önünüzü göremiyordunuz. Hep durum bulanıktı. Ondan sonra bir gönül işleri var. Aşk var. Güzel bir temiz. Bakın bu zambaklar temiz, saf, temiz durumlardır. Ve hediye. Gül sepeti de nedir? İşte bildiğiniz gibi aşk, hediye, iki yerde size aşk geldi ve burada iyi niyetli bir erkek var sizin için. Barışacaksınız arkadaşlar, merak etmeyin. Yani küs olanlar, barışmak isteyenler barışacaksınız. Ama yok bitti, ayrıldım, barışmayacağım diyenler de sizin için de yeni aşklara, yeni partnerliklere temiz saf bir niyetle bir partnerliğe doğru, aşka doğru, ilişkiye doğru yöneliyorsunuz, ilerliyorsunuz.
Onun dışında ne olabilir? İşle ilgili evet, bir şey kesip atıyorsunuz. Bu bulutlardan sonra kalbiniz böyle bir rahatlayacak, ferahlayacak artık, olumlu, inançlı bakmaya başlayacaksınız her şeye. Diyeceksiniz ki her işte bir hayır vardı, bu böyle olmalıydı, bitmeliydi. Bundan sonra daha temiz, daha saf adımlarla ilerlemem lazım. Daha doğru, daha düzgün, daha net kararlar vermem lazım. Daha akıllı davranmam lazım. Her nedirse evet, sizin açılımınız zor oldu herkesinkinden arkadaşlar. Hiç böyle şeyler beklemiyordum balıklara, ne yalan söyleyeyim. Ama her işte bir hayır var. Siz önünüze bakın. Güzel haberleriniz olacak. Şubat'ı atlatmaya çalışın. Yani merak etmeyin, dediğim gibi bu tüm aya yayılacak değil. Belki 3-5 gün içinde olur biter. Belki de bazılarınızda olmuş bile. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.